Tekrar merhaba. Erdal, YouTube erişimin engelli olduğu günlerde pek çok kişi DNS ayarlarını değiştirip siteye bir şekilde girebilmişti. Hı hı. Şimdi yine benzer bir problem yaşıyoruz. Bazı sitelere giriş e, engelli durumda. Doğru. Bu DNS ayarlarını değiştirebiliyor. Çok kolay. Windows'ta Denetim Masasına yine girmemiz gerekiyor. Pek çok ayarı yaptığımız gibi yine Denetim Masasına girip burada ilgili bölümden DNS adreslerini yeniden tanımlamamız gerekecek. Bunu yapmak için öncelikle Denetim Masasından A ve internet ayarları bölümünü buluyoruz. Ve oradan da A ve paylaşım merkezine giriyoruz. Hemen karşımıza bağlaştırıcı ayarlarını değiştirin gibi bir bölüm çıkacak. Buraya tıkladığımızda hemen kablosuz veya kablolu bağlantı seçeneklerini göreceğiz karşımızda. Hangisini kullanıyorsak örneğin kablosuz bağlanıyorsak kablosuz A bağlantısının, bağlantısının üzerine sağ tıklıyoruz. Özellikler kısmına giriyoruz çıkan menüden özelliklerde tıkladığımızda karşımıza bir pencere çıkacak. Bu pencereden internet protokol sürümünü seçiyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken 6 ve 4 vardır. 4'ü seçmemiz gerekiyor. Üzerine tıkladığımızda iki defa karşımızda bir başka pencere belirecek. Burada da DNS sunucu adresini otomatik olarak alt şeklinde işareti olan kısmı değiştirip hemen altındakini seçiyoruz. Aşağıdaki DNS sunucusu adreslerini kullan sekmesini işaretliyoruz. Burada da Open DNS çoğunlukta kullanılır. Open DNS sizin DNS sunucu adreslerini yazıyoruz. İki adres girmemiz gerekiyor. Bu iki adresi yazdığımızda DNS ayarlarını değiştirmiş Değişim oluyoruz. Bu sayede e, pek çok engelli, engellenmiş erişim engellenmiş siteye girişimiz mümkün olabiliyor. Teşekkürler. Bize ve Twitter üzerinden ulaşıp kendi sorularınızı iletebilirsiniz.